Bombardino Cesurko. Evet, bu Cesurko.
Türktür.
Ve Türktür. İsrail'i bombalar bam diye. Bombombini Guzini'den nefret eder. Pati pati gezinir ve Bombardino Krokodildo'dan nefret eder. Gördüğünüz gibi.
Guzini'den de nefret eder.
Kim ve aynaya çok düşkündür. Gel buraya, kovalanacaksın. Çok tontiksin. Kaç kaç. Kaçıyor. Kaçıyor.
Bombardino Krokodilo. Evet, bom diye kaçıyor şu an arkadaşlar. Bom diye kaçıyor. Bom diye kaçıyor.
Seni tontik pontik. Seni cici kuş sen. Ulan balkona gitti. Ulan gidemezsin. Yürü git.
Babadık babadık gel buraya babadık. Arkadaşlar burada